Ay neyse durun, çorap getirdim. <laughs> Giyeceğim. Ama size bu açıdan gösterebilir miyim? O konuda emin değilim. Şöyle bir ben bakayım da yeter. Diyormuşum. O zaman niye kamerayı açtım? <laughs> Ah, durun, durun kızlar. Bayan tamam yetiştin. Yetiştim. <laughs> Hayır. Çorabımı giydikten sonra da e, bu kamera kaydını <laughs> açabilirdim. Ay kamerayı açıp da çorabımı giyişimi ne diyorsunuz ya? Bazen diyorum ki beni ya böyle bir insan değilim, tamam mı? Normalde e, daha böyle mesafeyi seven, e, önce şunu giymem gerekiyor bu arada ama dur bakayım bot ayağım olacak mı bir onu da merak ettim siz de konuşuyorken. Ben biraz mesafeli bir insanım iş hayatımda işte şeyde. Ya bir tık bol e, diyorlardı. Evet, otuz yedi numara bir tık bol oldu. Doğru söylüyorlarmış. <laughs> Haklılarmış. Lakin e, otuz altısını da alsam ona da böyle hani dar oluyor demişler. Kalın çorapla daha mantıklı diye belirtenler vardı. Ben de onları dinledim açıkçası. Hmm. Şeyi darmış bu arada. Ay kırılmasın diye oradan da gösteremeyeceğim. Dur sizi yere koysam nasıl olur? Şöyle. Oldu mu? Oldu. Yani baksanıza şu an pijama var mesela. Pijamayı neredeyse kapattı yani. Ay robot gibi oldu. <laughs> Çorabım. <laughs> Çorabım da ay neyse dur güldürmeyin bir dakika. <laughs> Ay biliyor musunuz ben kendi kendime çok eğlenen biriyim ya. Böyle e, bazen diyorum ki iş yerindeki kameraları diyorum. Böyle kendi kendime güldüğüm çok oluyor. Aklıma bir şey olur gelir gülerim. Kendi kendime bile espri yaparım. <laughs> Diyorum ki bu kamera kayıtlarını biri izlese diyorum benim herhalde diyorum akli dengemde <laughs> sıkıntı olduğunu falan e, düşünür diyorum. Kız olay oldu ha. <laughs> Ben kar tepmeye gidiyor gibiyim. Böyle daha çok şey. Neyse size göstereceğim diye kendim rahat rahat bakamıyorum şu anda. Gideceğim bir kıyafete kombin değişikliğine. <laughs> Tak tak tak. Güzel güzel. Bu böyle inmiyor gibi de duruyor. Aynı zamanda yukarıda da tutuyor. Hoş oldu. Ay çok güzel oldu be. Dur. Evet. Güzel. Güzel.